Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado.
Ben giderim.
Davinson Sanchez. Şimdi Icardi'ye geldi. Offside yok. Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gül kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan da bir kedi alırım, sen de anne.
Is fan van Galatasaray.
Ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı?
Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım.
Ya anasını siktimin evladı. Zaha'nın penaltısını görüyorsun. Be amına koydumun oğlu bak. Hakikaten kendimi frenleyeyim dedim. Küfür etmeyeyim. Küfür etmemeye çalışayım dedim. Yok, hakikaten dayanamıyorum. Yaptığımın da ne kadar terbiyesizce bir şey olduğunun farkındayım. Orospu'nun öz evladı hak ediyor. Hak ediyor amına koyayım. Hak eden hak ettiği gibi küfür edeceğim. Ulan amcık. Ulan be kodumun evladı. Ulan orospunun öz çocuğu. Zaha'nın elini Zaha yere düşüyor. Eli çarpıyor. Çünkü kasıyor kendini o topa dokunmamak için. Ama eline çarpıyor. Tamam, o el. O eli görüyorsun. Be amına koydumun oğlu. İzlemenize rağmen Manchester United'ın penaltı poz bizim penaltı pozisyonumuzu niye vermiyorsun? Be amına koydumun oğlu. Ha? Avradını siktim. Orada eli görebilecek kadar gözün var. Tamam mı? Orada o penaltı, o gözü göremeyecek kadar da körsün. Üstüne bir de durun bekleyin diyor. VAR'la konuşuyor. VAR'dakiler de oyuna devam diyor. Kusura bakma, çıkamayacaksınız gruptan. Ben size söyleyeyim. Manchester United İngiliz lobisi. Çıkamayacaksınız abi. Ben size söyleyeyim. Ne çıkamayacaksınız? Kopenhag ya çıkacak ikinci, biz üçüncü çıkacağız. Ya biz ikinci çıkacağız, Kopenhag üçüncü çıkacak. Siz de sonuncu olup rezil rüsva olacaksınız. Amına kodumun oğulları. Diğer pozisyon. Offside pozisyonu offside değil. Değil, offside değil abi. Bana kimse diyemez ki abi milimle offside. Değil abi offside. İkinci pozisyonda görüyoruz ya. Kolu bir kere adamın önüne geçiyor. Icardi'nin önüne geçiyor. Offside falan yok ortada. Adam gelmiş offside veriyor ya. Böyle bir aptallık olabilir mi ya? Böyle bir şerefsizlik olabilir mi ya? Çekmek zorunda mıyız lan ben biz sizin sıkıntılı şeylerinizi, eyyamlarınızı? Şampiyonlar Ligi lan bu. Boru mu? Manchester United'dan bahsediyoruz. Ulan Manchester United'dan Manchester United'ın o eşek Maguire'a ve ödediği para, pardon Maguire'a da demeyeyim. O Onana var ya, aptal Onana. Ulan o Onana'ya verdikleri bonservis bizim toplam maaş bütçemiz. Toplam bütçemiz hatta, maaş bütçesi de değil. Onana'ya verdikleri bonservis bizim toplam bütçemiz. Biz bunlarla mücadele ediyoruz. Şerefsiziz.
İki tane pozisyon gelir atamazsın. Bir tane pozisyon adamdan maçı kazanır giderler. Bu Manchester United boru da değil yani. Ya da Bayern Münih boru değil. Bu buraların gedikli takımları bunlar. Şampiyonlar Ligi lan bu. İki maç oynuyorsun. Bir o, bir o altı maç oynuyorsun. Ve alacağın her puan çok önemli. Galatasaray'ın şu an kaç tane puanı var? O puanlara rağmen Galatasaray şu an çıkamama ihtimali de var. Hatta sonuncu olma ihtimali de var. İkinci de olma ihtimali var, sonuncu da olma ihtimali var. Sizi, sizi çekmek zorunda mıyız lan? Hadi gittik Old Trafford'da yendik. Burada yenemedik. iki puanımı versen yedi puan olacak. yedi puanla biz gruptan çıkıyoruz ya. Kopenhag'a gitsek doksan dakika defans yapsak, berabere biz sıfır sıfır oynasak sekiz puanla gruptan çıkacağız. Geliyorsun böyle bir, bir takımın kaderiyle oynuyorsun ya. UEFA ondan sonra gidiyorsun şey yapıyorsun ama. Etkileşim için, prim için Icardi'dir, Zaha'dır, Galatasaray'dır, tribündür. Her boku da şey yapıyorsun. Paylaşma lan bizi. Paylaşma amına koyayım. Etkileşim prim uğruna amına koyayım bizi paylaşıyorsun, sonra verdiğin hakemlere bak. Üç tane orospu evladı teröristi getirmişsin bizi hakem diye kakalıyorsun. Paylaşma amına koyayım. Umurumuzda da değil. Senin iki tane paylaşan, biz burada Bayern Münih'e karşı iki maçta da çatır çatır top oynadığımız zaman zaten kendi reklamımızı yapıyoruz. Manchester United'e karşı hakemle beraber hakemin post şeylerine rağmen dört puan aldığımız zaman kendi reklamımızı yapıyoruz. Senin reklamına ihtiyacımız yok. Hakemlerini önce bir kontrol et, bir bak.
O amcadan gerginim biraz, kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Antalya'dan, oğlum sizin tacınız.
Günaydın Galatasaray.
Ailesi.
He? Ailesi. Ailesi.
Yes.
Günaydın Galatasaray ailesi. Bismillah.
Duracak nefesim kalmasa bile ellerim uzanır olduğun yere.
Solumdaki kişi Icardi'yi benden daha çok seviyor.
Gerçekten öyle mi?
Öyle. Yalan söyleme.
Icardi mi o mu dediğinde Icardi mi diyorsun kıza?
Ben hiç sormuyorum bile çünkü kaybedeceğim bir savaşa girmek istemem.
Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim.
O zaman zorla onu, ya o ya ben de.
Icardi'yi seçer.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var, bana arıyorum hep. Cinayet varsa delili de var. Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var?
Lakabı kırmızı şeytanlar olan kulübe cehenneme hoş geldin diye koreografi açmak. Nereden baksan kral hareket. Aksi bir skor geldiğini düşünsenize. Geçilecek dalgayı düşünebiliyor musunuz? Bu muydu cehenneminiz diyecekler. Sizin cehenneminiz bizim cennetimiz olur diyecekler. Ama işte sonunu düşünen kahraman olamaz. Galatasaray yine inanılmaz bir koreografi imza attı. Manchester'ı, hatta dünyayı Türk cehennemiyle tanıştırdı. Daha önce tanışanlar var ama unutma, alkışlamak yerine sizi duyamıyorum dersen o cehennemde sen de yanarsın.
Galatasaray, Cartagena, welcome. Amaury Icardi, el El Mauro Icardi, el goleador. Yo sigo rapeando, lo hacemos de lo mejor. Con Muslera en el portería, canto todos los días. Muslera el mejor, te canto todos los días. Muslera, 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 Muslera.
Tirando la plena.
Óyeme, patrón, dile, dile. Que te respeten. You fútbol soccer, you Merten, you el patrón, Cartagena, welcome. You living in Miami or you living in New York.
Before player Radamel Falcao. Yo tengo el estilo, el ritmo muy incrementado. I like your watch, you, you are billionaire. You have on the level, tienes el nivel.
Galatasaray, Galatasaray, bro, bro, Galatasaray.
Galatasaray'ımızın üçüncü golü yedi numaralı formasıyla Aktürkoğlu! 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 Bravo!
Just about getting my hearing back now, so uh, really tough atmosphere.
Harry Kane Galatasaray deplasmanını bu sözlerle anlattı. Kaleci Ulreich hala kulaklarım acıyor dedi.
Ja, war wirklich eine brutale Stimmung, also meine Ohren tun auch noch ein bisschen weh.
Maçın oyuncusu seçilen Coman çok yorucu maçtı, seyirci çok baskı kurdu. Böyle adrenalinli atmosferlere bayılıyorum. Teknik direktör Tuchel bu baskıdan üç puanla çıktığım için mutluyum dedi. Galatasaray sonunu getiremediği maçta spor dünyasını baskılı oyunuyla şaşırttı. Hem taraftar desteği hem kazanma arzusu Alman, İngiliz, Fransız basınında manşette yer aldı. Bild yüz otuz iki desibelden üç puan çıktı. E S P N İstanbul'da muhteşem baskı. T-Online İstanbul'daki cehennem başlıklarıyla haber yaptı. Galatasaray on altı ilk yarıda toplam yirmi şut çekti. iki bin üç iki bin dört sezondan bu yana Şampiyonlar Ligi'nde bir maçın ilk yarısında Bayern Münih kalesine en fazla şutu çeken takım Galatasaray oldu. Akıllara Mourinho'nun İstanbul'da Galatasaray'ı yenildikten sonra söylediği o söz geldi. Eğer yenileceksem Galatasaray gibi yenilmek isterim.
Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi.
Son olarak bilekliğini de aslında göstermek istiyorum. Gösterebilir mi? Fotoğraf paylaşmıştı herkes. İşte burada evet. <laughs> Onunla ilgili ne söyler? <laughs>
Evet, e, fotoğraf çıkmıştı daha önceden de, e, taraftar da biliyor zaten. Ben Türkiye'de çok mutluyum. E, beni çok iyi bir şekilde karşılıyorlar. İnsanlar bize çok iyi davrandığı için ben de ülkemizin bir sembolünü paylaşmak istedim. E, herkesin bildiği gibi e, ben çok seviyorum onları, onlar da beni çok seviyorlar.
Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz.
All that noise you hear at night when you're home alone. All this shit in my head, yeah, you don't wanna know. On your knees, begging for your life. I'm a forty-four till you don't, now you're gone. Knife cutting straight to the fucking bone. Hand full of pills, don't know what the fuck they for. Guns and bitches, but you know the devil can't fucking overdose. Darkness taking over all the souls, the look of terror on the faces of the bastards, poison in the form of
The fire burning heavens of the emptiness to the question you've been searching the depths of hell, filled with the forbidden hells, coffin with no fucking else, bodies encased in the metal cells. Look into my fucking eyes, come face to face with the devil himself. My thoughts are given.
Gücünü tarihinden alıyor Galatasaray taraftarı. Galatasaray tarihi boyunca her zaman Türk futbolunun Avrupa'ya açılan penceresi oldu. Vizyonunu, vizyonunu her zaman Avrupa'da başarıya odakladı. İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve isme sahip olmak, Türk olmayan takımları yenmek. Türk futbolunun Avrupa'daki lokomotifi oldu. Yüzünü, hedeflerini, misyonunu hep Avrupa'da başarıya döndü.
Anlı şanlı Galatasaray.